Evet. Ağaç izler motorları. Görmüş olduğunuz gibi. Dalgıç pompaları. Evet, et makineleri. Şurada et ekmek için hazırlamak için makine. Bunlar da fan. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Dinamo motoru. Evet, bunlar da dalgıç çeşitleri. Envai dalgıç çeşitleri. Görmüş olduğunuz gibi her çeşit dalgıç pompaları bulunur. Hidrofor motorları. Hidrofor tam takım. Tankıyla deposuyla birlikte. Bu da hidroforun bir değişiği. Bu hidrofor motorlarının bu tipte olanları. Evet, tankına göre hidrofor motorları bulunur. Bunlar daire yüksekliği ne kadar fazla olursa tank o kadar büyüyor. Görmüş olduğunuz gibi şu karşıdakiler de pervane. Pervane çeşitleri. Bunlar kırıcılı şu büyük dalgıçlar var gördüğünüz gibi. Onların az küçükleri var. Daha büyükleri var. Evet, bunlar da dinamo motor çeşitleri. Bunlar da kademeli motorlar. Bayağı uzun mesafeye suyu ileriye götürebiliyor. Bazı yerlerde yüksek katlarda hidrofor olarak da kullanabiliyor o motorlar. Evet, bunlar da kırıcılı dalgıçlar. Evet, bunlar temiz su, pis su dalgıç motorları birbirinden farklı. Evet, bunlar da et makinesi çeşitleri. Evet, şu tankta mesela hidroforun tankı bayağı büyük gördüğünüz gibi. Evet, yukarıda görmüş olduğunuz gibi jeneratör de var. 220 ile çalışıyor. 3K jeneratör. Yani 3K aşağı yukarı 4 beygir. 3K var çünkü. 4 beygir motoru çalıştırabiliyor. Yalnız ev ceyranı olarak. Tabi onlar sanayi ceyranları da olur. Fakat sanayi ceyranı değil o jeneratör. Şimdi bu dalgıçlarda ev ceyranlı ve sanayi ceyranlı olanlar var. Ev ceyranlara biz monofaze diyoruz. Monofaze dalgıçlarda yan tarafına kondansatör takarsın kabloyu bağlarken o şekilde çalışır. Çünkü normalde direkt ceyranı şey yapamazsın. Takviye yapar kondansatör. Sanayi ceyranlarında kondansatöre gerek yok. Onlar direkt çalışır. Evet, burası da bizim sürmeli motor dalgıç pompamızın dükkanı.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu da 3 EP dalgıç panosu. Evet, bunlar da şarteller. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, şunlar kondaktör. Şöyle gösterelim. Bunlar kondaktör. Bunlar termik. Bunlar da şöyle gösterelim. Şu uçlar kondaktöre bağlanır. Şunlar da hidroforun içinin paletleri.
Buyurun abi.
Selamünaleyküm.
Görmüş olduğunuz gibi. Şunlar otomatik hidroforların beyinleri bunlar.
Bu motor küçük. Balık var.
Ne var mı abi?
Motor küçük balık.
Anlayamadım.
Nasıl küçük motor istiyorsun abi sen?
Bu pencere küçük balık var. Doğru? Motor.
He.
Yani.